Baksana kim boynu bükük ağlayan. Hakkı hayatın senin ey Müslüman. Kurtar o biçareyi Allah için. Artık ölüm uykularından uyan. Bunca zamandır uyudun, kanmadın. Çekmediğin kalmadı, uslanmadın. Çiğnediler yurdunu baştan başa. Sen yine bir kere kımıldanmadın. Ninni değil dinlediğin velvele, Kükreyerek akmada müstakbele. Bir ebedi sel ki zamandır adı. Haydi katıl sende o coşkun sele. Karşı durulmaz cereyan sine çak. Varsa duranlar olur elbet helak. Dalgaların anlamadan seyrini göz göre girdaba nedir inhimak? Dehşeti maziyi getir yadına, kimse yetişmez yarın imdadına. Merhametin yok diyelim nefsine, merhamet etmez misin evladına? Ben onu dünyaya getirdim diye, kalkışacaksın demek öldürmeye. Sevk ediyormuş meğer insanları, hakkı übüvvet de bu caniliğe. Doğru mudur ye'sile olmak teba? Yok mu gelip gayrete bir intiba? Beklediğin subh-i kıyamet midir? Gün batıyor, sen arıyorsun sabah. Gözleri maziye bakan milletin, Ömrü temadisi olur nekbetin. Karşına müstakbeli dikmiş hüda, Görmeye lakin daha yok niyetin. Ey koca şark! Ey ebedi meskenet, sen de kımıldanmaya bir niyet et. Korkuyorum, garbın elinden yarın kalmayacak çekmediğin melanet. Çalış dedikçe şeriat, çalışmadın, durdun. Onun hesabına birçok hurafe uydurdun. Sonunda bir de tevekkül sokuşturup araya, zavallı dini, çevirdin onunla maskaraya. Bırak çalışmayı, emret oturduğun yerden. Yorulma, öyle ya, Mevla eciri hasın iken, yazıp sabahleyin evden çıkarken işlerini, birer birer oku tekmil edince defterini. Bugün o işleri Rabbim görür, vazifesidir. Yükün hafifledi, sen şimdi doğru kahveye gir. Çoluk çocuk sürünmüş sonunda aç kalarak, Hüda vekili umurun değil mi? Keyfine bak. Onun hazineyi inamı kendi veznendir. Havale et, ne kadar masrafın olursa verir. Silahı kullanan Allah, hududu bekleyen O. Levazımın biti vermiş değil mi? Ekleyen O. Çekip kumandası altına ordu ordu melek, senin hesabına küffarı haksar edecek.'' Başın sıkıldı mı? Kafi senin o nazlı sesin. Yetiş de kendisi gelsin ya Hızır'ı göndersin. Evinde hastalanan varsa borcudur bakacak. Şifa hazinesi derhal oluk oluk akacak. Demek ki her şeyin Allah yanaşman ırgadın o. Çoluk çocuk ona ait. Lalan bacın dadın o. Vekili harcın o. Kahyan müdiri veznen o. Alış seninse de, mesul olan verişten o. Denizde cenk olacakmış. Gemin o, kaptanın o. Ya ordu lazım imiş. Askerin, kumandanın o. Köyün yasakçısı, şehrin de başmuhassılı o. Tabi bir aile, eczacı, hepsi hasılı o. Ya sen nesin? Mütevekkil. Yutulmaz artık bu. Biraz da saygı gerektir, ne saygısızlık bu. Hüda'yı kendine kul yaptı, kendi oldu Hüda. Utanmadan da tevekkül diyor bu cürete ha. Yehud üzere Nasara Mesih'e İbnullah. demekle unsuru tevhid olur giderse teba. Senin bu kop koyu şirkin sığar mı imana? Tevekkül öyle tahakküm demek mi yezdana? Kimin hesabına inmiş düşünmüyor Kur'an Cenabı Hak çıkacak sorsalar muhatap olan, bütün evamire ilanı harp eden şu sefi, mükellefiyeti Allah'a eğiliyor tevci. Görür de halini insan, fakat bu derbederin nasıl günahına girmez tevekkülün kaderin, sarılmadan en ufak bir işinde esbaba, muvaffakiyete imkan bulur musun acaba?'' Hamakatin aşıyor haddi itidali yeter. Ekilmeden biçilen tarla nerede var göster. Ateyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam. Hani görsem de gözümle imanı olan kimse gebermez bu ölümlü. Ey dipdiri meyyit İki el bir baş içindir. Davransana. Eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin, niye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Ateyi karanlık görüvermekle apıştın esbabı elinden atarak ye'se yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan tek bir ışık olsun buluver, kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam kalk. Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken Hani herkes gibi azminde sebatın. Yeis öyle bataktır ki, düşersen boğulursun. Ümide sarıl, sımsıkı seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme bir ukde hatır ki çözülmez. En korkulu cani gibi yeisin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir, ye'sile şirkin. Madem ki ondan daha melun, daha çirkin. Bir seyyiğe yoktur sana, ey unsuru iman. Nevmid olarak rahmeti mev'ud-i hüda'dan. Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile, evladını yakma. Yıllarca, asırlarca süren uykudan artık, silkin de muhitindeki zulmetleri yak, yık. Bir baksana, gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır. Eyvah! Bu zilletlere sensin yine illet. Ey derdi cehalet, sana düşmekle bu millet. Bir hale getirdin ki ne din kaldı ne namus ey sineyi İslam'a çöken kapkara kabus, ey hasma hakiki, seni öldürmeli evvel, sensin bize düşmanları üstün çıkaran el. Kalkar yeniden hak ile yeksan olan insan, bir tevbe gerek komşu hukukundan alırsan, göstermesin Allah sıkılıp darda kalırsan, Allah'a güven, Saye sarıl, hikmete ramol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Halik'in namütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şey, kul için hakkı tutup kaldırmak. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Şudur cihanda benim en sevdiğim meslek. Sözün odun gibi olsun fakat hakikat olsun tek. Ölüler dini değil, sen de bilirsin ki bu din. Diri doğmuş, duracak, dipdiri durdukça zemin. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. İbret olmaz bize, her gün okuruz ezberde, yoksa hiç mana aranmaz mı bu ayetlerde? Lafzı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Ya açar Nazm-ı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak, ne fal bakmak için. Leyselil insani illa ma se'a derken hüda, anlamam hiç meskenetten sen ne beklersin daha. Davran artık kârbağının arkasından durma koş, Mahvolursun bir dakikan geçse hatta böyle boş. Menzil almışlar da yorgun, belki senden bir mecal. Belki yok, elbette öyle, sen ne etmiştin hayal. Şöyle gözden geçse bir hilkat temaşa hanesi, Çıkmıyor bir zerre faaliyetin biganesi. Asümani, haktani cümle mevcudat için Kurtuluş yok sayi daimden, terakkiden bugün. Yer çalışsın, gök çalışsın, sen sıkılmazsan otur. Bunların hakkında bilmem bir bahanen var mı? Dur! Masiva bir şey midir? Boş durmuyor Halik bile. Bak tecelli eğiliyor bin şe'ni günâ gün ile. Ey bütün dünya ve mafiha ayaktayken yatan leş misin davranmıyorsun bari Allah'tan utan